Daha fazla derin bir info alamayacak çünkü önüne doğru bir smoke atıldı
Ömer Öz yazıyor altta. Ömer Öz diye bir
Smoke bırakıldı.
ama göz bu işlevi görüyor.
şarkıcı.
Yani herhangi bir rotasyon gelmesini gerektirecek bir durum söz konusu değil.
Günaydın Çağrı, günaydın Furkan.
Ecel de zaten yine bekletiliyor.
Info update yapacaklar.
Evet, son mapiz.
C'ye doğru oyun hızlanacak gibi gözüküyor. E, smoke açıldı. Molly var iki tane yan yana ama henüz bir giriş yok ve oyun A'ya doğru dönecek gibi gözüküyor. Şu an için Kankan bütün o alanı yürümeye başladı.
B'ye dönecek galiba.
Bir de B fake'i mi yoksa?
Bir de B F iki. Bir de oradan A'ya doğru gidelim.
Oh, paranoya da kullanıldı.
Ki
Oo.
Oy.
o Kankan timing yaptı bu arada. Site'e geçecek, arkasından da rahat rahat yürüdü.
Timingi değil, önü bomboş zaten abi.
Merdivene kadar geldi.
Timing'e gerek yok ki.
Ebo Eyobo ilişkisi gibi
Aynen öyle. A'yı kaybettiğini biliyor ama Kankan'ın burada olduğunu bilmiyor ve Kankan Redgar üzerinde entry aldı.
Eyvah kanka. Yani hiçbir infonuz yok ama Redgar yani. Elinde bıçak koşuyorsun ya.
Hemen site tarafına geri döndü. Bu arada bir tane C'de lurk var. Ama orada bir taret var. Taret şu an alındı. Taret alınınca Yampi arkaya bakmaya devam edecek. Ve kafayı karıştıran bir Smoggy var. Tabii Yampi daha fazla bekleyemeyeceği için geri döndü. Kankan yakına kadar geldi. Rampa çıkışında ilk oyuncu olabilecek mi bulamadı ama safe ciddi bir hasar var.
Nice. Aferin safe. Aferin oğlum. Net.
Ve Nelsen'de ikinci kill geliyor. Edward Gaming'in biraz cesur oynama fikri onları sıkıntıya sokuyor gibi.
Eyvah.
Yampi smoke'tan yürüyecek. Yakın mesafe Adonk biraz zorlansa bile killini aldı.
Jumpy vur onu.
Chicho hala ağaç tarafında. Yakın mesafede yine Smoggy fight'ta takım arkadaşıyla beraber ama mermi isabet etmiyor.
İkisi de burada.
Yalnız iki oyuncunun beş ve üç canı var. Uzak mesafede Hadong geri çıklarla beraber sol kez full'e gitti bu arada ve net kazandırdı roundu.
Nice oğlum. Çok güzel.
Entry ile baş... Evet, A'ya doğru. Edward Gaming iyice yaklaştı. Kankan'la beraber. Nobody bir bakış attılar birbirlerine. Edgar merdiven tarafında ama iki tane açı var. Şimdi solda kalmaya tercih etti. İlk mermisinde başarılı ama sonraki mermileri bile gelmeden ölebilirdi.
Ulan nasıl vuramadılar lan Redgar'ı?
Yine de bence ölmediği için şanslı olduğu bir pozisyon. Hemen backside yardımında safe var. Kankan bu arada Redgar'ı sonunda bulmuş. Açıklarla beraber ağaç tarafına doğru hasar vermeye devam ediyor.
Bak bak. Zımıcıka bak.
Sol kez backside'da onda canı yirmiye kadar indi.
Headshot headshot atıyor ya.
Tabii iki oyuncunun canı az. Biraz dikkat etmesi lazım Liquid'in. Net geldi yardıma. Can...
e, gerçekleşmesi halinde tabii çok zor gözüküyor. E, operatör artı dört tane rifle ve hücum operatöründe bu turnuvanın grup aşamasında Kankan'dan epey bahsettik.
Hiç A beklemiyor bu arada yalnız Liquid yerleşimlere baktığımızda.
Biraz tabii elde eldekiler düşünüldüğünde hani bir, bir yere doğru ya da iki side'a biraz ağırlık verildi.
Operatör. Zımcık.
A'da çok pasif bir savunma var.
İlginç bir tercih operatör.
Kurt çıktı elden.
Oo.
Yalnız Edgar yürüyor.
Trap.
T P atsa duyar.
Orada bir trap var. Trap arkasına kadar geldiler.
Ne geldiler?
Yani olur da B'den, bu arada spawn'dan geçerken yakalanabilirler gibi.
Ah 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 ah.
Dikkat etmek lazım.
Duydunuz mu?
Bakalım Safe'le birlikte. Aynen öyle.
Ne diyorsun ya? Çok iyi oyun.
İkili açı.
Aferin oğlum.
O trap'e çok güvendiler ve işte Killjoy, Cypher farkı bu burada.
Buraya dikkat. Buraya dikkat.
Cypher sadece tuzak kurabiliyor ama Taret info da verebiliyor aynı zamanda.
Olabildiğince defansif. Çık site'dan.
Ve şimdi Smoggy A'yı hızlandıracak.
Ölme. Çık. Oğlum çıksana. Aferin sol kes.
Backside'da Soulcas'ten bir headshot daha
Oy.
Tamam olsun.
geldi. Haodong'dan takas var
Ölme Nets.
kırk altı.
ama Haodong'un canı sadece kırk altı.
dört ve iki.
Site'e yerleşiyor iki oyuncu ama ikiye dört pozisyon. Ve en arkadan gelecek de bir Redgar var. Redgar tabii operatör var. O hiç mobil değil. O rakiplerini bonus roundunda istediğini alıyor. Clash'la da olsa. Haodong'la birlikte. E şimdi Team Liquid full buy'da olacak. Nets'te bir Odin görüyorum. Yine C'yi ve B'yi biraz daha ağırlıklı savunan, A'yı sadece Redgar'a bırakan bir o savunma anlayışı Liquid'den.
Liquid vermez Lotus ya. İmkansız. Klasik, klasik şekilde kötü başlıyorlar defansa. Sonradan açılıyorlar. Atak oyunu sağlam Liquid'in. Hadi bakalım inşallah.
Hemen main çıkışına doğru işaretlemeler yapıldı. Oraya doğru bir one way smoke var. Bu arada Redgar üzerine bir kaplan da geliyor. Redgar atladı, risk aldı ama muazzam bir
Çok iyi oğlum.
Redgar.
headshot. Yere ayakları değer değmez Kankan'ı vurdu.
Önemli kill.
Çılgınsın.
Şimdi tabii hala tek oyuncu gösterdi. İkinci olabilecek diye düşünüyorlar ki Soulcas hemen yardıma geldi zaten Ecel'le birlikte.
Flash gelecek.
Artık burası çıkmakta biraz zor bir alan haline geldi.
Atla tipi.
Redgar çıkmadı çünkü ayak altına gelen bir yetenek yok.
Vur lan.
Şimdi renk tesiri bomba denemesi.
Nice oğlum. Aferin.
Redgar öleceğini biliyordu.
Redgar. Fazlasını yaptı.
B dört.
En azından bir tane vurayım dedi.
Yanında götürdü birini daha.
Ulti geldi A'ya.
Orada A tarafına doğru bir tane daha tabii gidiyor. B-Link'e doğru girerler mi? B-Split'e dönüyor olay. Tek başına Chicho
B dönüldü.
Üç kişi var site'da.
B main'de. Onu da tabii izleyecekler ama önüne doğru bir kafes atıldı C-Link önündeki oyuncuların.
Site üç. Nice Yampi.
Yampi headshot'ı gönderdi. Cross bozdu.
Nice oğlum Yampi.
Yampi Smoggy'yi de düşürdü Yampi.
Bravo.
Son kill'i de kendisi aldı.
Taret'i bir yere bırakıp uzaktan info alabiliyorsunuz ama az önce kay kaybedilen ilk bonus roundda mesela e, yani biraz kaybedilmedi ama müthiş bir sorun yaratmıştı Cypher farkı.
O ne oğlum?
Oo.
Kankan geldi. Yampi ile mesafeyi kapatıp sağ kliği gönderdi. Headshot'ta entry'yi buldu. İkiyi de vurdu.
Ya.
Yakın mesafede şimdi onun
Redgar.
Oğlum.
dikkatini dağıtmaya çalışan bir safe var. Ama operasyon Kankan yine başarılı.
Ne zımıcıkmış ya.
Bombot çıkıyor Safe'in ellerinden ama yani üç kişinin ön gözünün önünde <laughs> yok edildi bombot.
Evet. Niye yaptırmadılar Metin?
Evet, Odin'le birlikte C-Link tarafında ama arkasından sızan bir oyuncu var. Onun hiç farkında değil Nets.
Oğlum ilacın ismi Avmigran zaten.
Ve Chicho Ghost'la birlikte aldı kill'i. Bu low buy'da
Oyuncular var. Ve birazdan arkalamaya doğru gidecektir ufaktan. Hakan burada kalmayı tercih etti. Güzel bir headshot'la beraber ilk rakibini buluyor. Ufaktan safe'i de görmeye doğru gidecek ve muazzam vuruşlar.
Baba ne yapacağız ya bu elemanı?
Kankan sağ
devam.
Bakar mı
kesin
Geliyor bir tane daha.
sağa?
bakacak. Ve üçüncü kill de geldi.
Ne diyorsun ya?
Bir nöron hırsızı kullanıldı.
Ha.
Yani çok da
Gel beni de vur amına koyayım.
Orbal.
ihtiyacı yoktu belki Chicho'nun ama
Başkan Orbal.
o şu an onu killlerle alacak.
Oo!
Ve ve dördüncüye doğru da gidiyor. Onu da
Vay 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 vay
Of of
buldu.
vay vay vay.
of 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 of.
Ayağa kalktı, alkışlıyor, öpücüğünü de gönderdi.
Of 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 of.
Yap bir şeyler şöyle el kol yap.
Kankan'ın şovu devam ediyor.
Neler neler.
Bir paran bir şey.
Ha.
Yani ne orbu dedi.
Orbumu ben kendim yaratırım. Gerçekten.
Yani sanki böyle...
Ya bu arada e, bu kadar net bir operatör oyuncusunun bu kadar rifle kullanması da e, özel.
Tabii.
Yani hani, hani tek mermilik değil.
<laughs>
Redgar da buradayım demiş, alkışlamış galiba kalkıp bir.
Evet evet. <laughs>
Kankan atladı geldi. Side'da enter arıyor.
Aha.
Bıçaklarını da açtı yakın mesafede.
Aa, neler yapıyor oğlum çocuk?
Yalnız sağ klikle beraber bombota göndermek zorunda kaldı bıçaklarını.
E, Safe burada tek başına yardım alamadı. Yampi sadece bir kill bulabildi burada Liquid ama Soulcas hala yaşamaya devam ediyor.
Vur lan onu da. Az canları.
Nobody onun takasını aldı. üç ve bir öne geçecek E D G ve Redgar'ın yapabileceği hiçbir şey yok.
Redgar neredesin amına koyayım ya?
Silah koymak zorunda artık.
Savaş çıktı ya.
Rotasyona gidecekti Flank'e.
üç kişi vardı C'de.
Yani
Ve girerken bir kill çıkarabildi, sonra bir tane çıkarabildi. Yani Liquid için de açıkçası yani biraz savunma caydırıcı değil. Bunu hissediyoruz.
Redgar'dan Sinjo gameplay.
Ki bunu da bu arada haritanın en hani e, girişi zor bölgelerinden bir tanesi C'de yapıyor rakibi. Yani dar bir giriş açısı var. Çok prefire çıkış açıları hem yetenek kombinasyonlarıyla beraber işte ne bileyim Viper'la işte Raze'le beraber birleşti.
de tabii ekstra yapmak lazım.
Oğlum mı yazsam? Yarım saat dedim.
Evet, E D G round'un yaklaşık yarım süresini kontrollü rakibinin hamlelerini bekleyerek geçirdikten sonra yavaş yavaş A'ya toplanmaya karar veriyor. Hala B önünde bekleyen bir Smoggy var. Rakibinden hamleyi. Safe çok dar bir açıyla beraber A main girişindeydi. Gelen bir göz var. O gözü sanırım o kırmadılar ve şimdi fark ediliyor tekrar A olduğu. O yüzden A'yı hızlandıracaklar. A'da bu arada dört tane savunma var. Dönecekler mi? Kapıyı kırdılar. B'ye dönme kararı var gibi. Oraya doğru bir kap çekip B'de bitirilecek. Yalnız B yine çok hızlı geldi Liquid. Fakat gelen bir tecrit B'ye içeri plant almaya karar verdiler yine de.
Oğlum adam tak diye geldi.
Biraz kaos.
Yani bu tecritin pek bir anlamı kalmayacak. Ee, çok rahat bir şekilde plant alıp geriye pozisyon e, pozisyonları bulabildiler.
Evet.
Yalnız ultiler geliyor. Oo, Kankan çok dikkatsiz olmasına karşılık kill'i alamadı.
Nasıl yani Yampi?
Ve çözmeye devam ediyor
Viper ne?
Çözdü abi.
Soulcas.
Çözüldü.
Çözdü. Viper'in sayesinde belki de hamle yapamadılar o bölge.
Bu arada Kankan. Kum tepesi arkasında bir oyuncu var.
Hello, money is sweeter than sleep.
Açılan smoke. Viper'dan yine net.
Uh, it's not about money bro.
Açıyı biraz daha kapatıyor. Rakibi girmesin diye.
Trust me.
Oraya hemen bir bu arada nanosürü bırakıldı. Çok derin. Line-up'la birlikte B arkasından attı oraya doğru Yampi. Ama o kırıldı galiba hemen. E sonrasında da Kankan şu an tepe arkasında timingleri kovalamaya devam ediyor. Rakibini gördü ve Kankan yine rakibini adeta okudu.
Oğlum adam Volek gibi ya.
Redgar'ı ve entry'sini onun üzerinde bir kez daha buldu. Redgar bir A'dan bir B'den hep tek kalıp aslında hani ben buraya rahatlatayım demeye çalışıyor ama evet.
Ne yapacağız bu elemanı? E D G'nin I G L'i kim bilmiyorum.
Çoğu zaman da eksiliyor buralarda.
Ve Kankan'ın burada ne kadar fazla aradığını biliyor.
Bak. Oh be. Oh be, timing yedi amına koyayım sonunda.
Nets yine Redgar'ın yaptığının çok yakınını yaptı ama arada bir fark var. Nets vurdu.
Evet vurdu. Bu arada riskliydi yani.
Hayır, aradaki fark
Onu Phantom'la yapıyordu.
Evet, evet, evet. Yani direkt round kaybedilmişti eğer e, Nets kaybet, e, düşmüş olsa.
Cross'un orada olmamasıydı. <clears throat> Bir anlık sağ yaptı.
Şimdi C-side execute'u gelecek. Smoggy güzel bir uçuşla geldi. Bakalım Smoke'a gönderecek mi? Spawn'ı mı atacak? Sanırım Spawn'ı gönderecek gibi. Ama oraya da Smoke düşünce Link'e doğru gönderdi. Herkes geri kaçmıştı zaten. Ve şimdi Hadong'un kum tepesi tarafını aldı.
Ultiler yok Liquid'de. Normal düz retake deneyecekler.
Spike Plant'le birlikte artık E D G post plant oynayacak.
Ama e, E D G'nin de hiç skill'i yok yani.
İki kısa, iki tane spawn tarafından gelecek oyuncuyla beraber retake başlıyor. Hadong önde kalmayı tercih etti.
Dümdüz bir C S fight'ı.
Oraya doğru safe geldi. White pick ama Nobody'den yine takas var.
Baitler geldi.
Şimdi spawn'daki oyuncu oynayacak. Backside'da Soulcas'ten güzel bir vuruş.
Soulcas. Güzel flash.
Bir flash peek geldi. Nobody ekstraya gitti.
bir v bir.
bir vs bir ve no...
Aa!
Şu hemen kapıdan B'ye bağlanma açısını temizleyecek. B'de bitebilir gibi round ama Spike hala C arkası. Sanırım bir B gösterip C'de bitirecekler.
Yalnız e, bu fake yenmeyecek çünkü yakında Shorty'li Jamppi vardı B'de.
O ikinci fake.
Baba ne yapıyorlar ya?
Oo, gelen
Aha.
Kapıyı spamlaya spamlaya bozdular.
gelen utility'lere karşı Jamppi elinde Shorty.
Jamppi sendeler babacım.
Shorty iş yapacak mı?
Ah.
Hayır.
Nice oğlum.
Kankan geri döndü. Direkt bakmış dash'i atarken. Soulcas'ten güzel bir headshot var.
Tamam. Zımcık öldü.
Ama hala avantaj E D G'de. Bu sefer Smoggy kapıdan
Hepsi yedi lan.
Oo.
Redgar'ı buldu.
Oğlum hadi lan.
Bir türlü yakalayamadık o killleri. Soulcas Nobody'yi düşürmüş olsa da tabii safe yakalandı.
Çok zor ya.
üç ve iki avantaj E D G'de.
Evet, Soulcas hala hayatta.
Güzel, iyi kill'ler alındı ya gene de.
Hatta hasar bile almadı iki tane kill alırken.
I trust you but I don't get it. If it's not for the...
Şimdi yanına Nets'in gelmesini bekliyor.
There is only one option left.
Ve ikili retake deneyecekler ama tabii ki buradaki hedef biraz daha ekonomik hasar.
Are you crazy?
Smoggy'nin yeri belli oldu ama o Nets tam açıyı anlayamamış galiba.
Benim ilk nickimdi biliyor musun? İlk nicklerimden de.
Silahın ucunu gösterince Smoggy.
Team Heretics falan neydi ama?
Çıkacak.
Evet ya.
Üzerine doğru bir paranoya. Yakalandı.
Evet, Heretics maçları trollük.
Safe yakalandı. Soulcas yardıma gelmişti. O da buralarda çok takılmamalı ama yine de Nobody'yi yakalıyor kendisi.
Aferin lan.
beşinci rounduna oyuncu üstünlüğüyle yakınlaşmış oldu böylelikle Team Liquid ve Kankan'ın da sadece on dokuz canı var.
Tamam, win ya bu round. Sıkıntı yok. beş can.
Round biraz daha Chicho, Hadong ikilisine bakacak gibi gözüküyor. Ama ikili bir savunma var hala Team Liquid'de ağaç tarafında ve Net şu ana kadar ağaçta hiç kendini göstermedi. Ama ulti geliyor. Chicho ultiyi kullandı.
Ee, yarınki sınavda başarılar arkadaşlar, kardeşlerim.
Evet. Ön hırsızını kullandı. Site'deki oyuncu var. Şimdi ağaç kapısı hemen açılıyor ve buradan ağacı alacaklar.
Yarınki sınavda hepinize Allah zihin açıklığı versin.
Bu arada merdiven tarafında Hadong.
Ee, başarılar diliyorum.
Şimdi yeri belli olduğu için Jamppi biraz daha safe pozisyona geçti.
İnşallah istediğiniz sonuçları elde edersiniz.
Gözü kıran bir Chicho var. Şu an iki tane ağaç, bir tane merdiven tarafı oyuncusu. Kankan'dan double pick'e karşı. Soulcas skoru geldi. üç vs üçe geldi pozisyon. Hadong yakın mesafede.
Eyvah.
Bu arada bir ulti hemen yardımı gelecek gibi.
Neyse, bir kill aldı Nets.
Redgar ulti ile beraber spawn'a geldi.
Nice oğlum Jamppi, güzel timing.
Jamppi bir kill daha alıyor. yirmi beş saniye adam tek başına kaldı.
Buna dikkat. Bu çocuğa dikkat bak, bu da
Saat içerisinde önce Spike'ı da alması lazım. Jamppi açılı beklemeye devam ediyor.
deli oynamaya başladı.
Bir tane smoke bıraktı ama smoke düşerken timing iyi.
Nice oğlum Jamppi. beş çok iyi. Hadi bir de altı.
Smoke'un arkasında Redgar, e, Nets de kum tepesi arkasında biraz daha bekleyen oyuncu kıvamında ama oraya bir reaksiyon gelmeyince üzerine baktı Redgar. Oo, Redgar. <laughs> Bunu çok seviyorum. Böyle gözüne giriyor ya <laughs> uzaktan geldiğinde.
Çok uzaklardan. Evet, evet. Böyle bir anda jump scare <laughs> bana geliyor.
Evet.
Ve hemen kameradan sonra geriye doğru çekildi.
C oyunu değil.
Savunma Liquid'de daha pasif bir pozisyonda iki oyuncu site'de kalmaya devam edecek.
Dönüyorlar.
Açılan bir Jett ultisi Kankan'dan ilk yarının sonunda. Nobody'nin de tabii iz sürenleri henüz kullanılamadı son birkaç rounddur.
Hmm, göstermedi.
Bakalım onun önderliğinde bir info alacaklar mı bu kez?
Sol kesin info alamadı. Eyvah geldi.
Kankan yakına kadar geldi.
Geldi, açtı deşi amına koyayım.
Dash'ini açtı. İz sürenler geliyor ama iz sürenler daha önünde şu an.
C T'de ayıktı. Abi bunu
Kankan
Oo,
yapmayı çok seviyor bu
ve harika bir
yapıyor şunu ya.
adam ya.
şekilde Smoke'a sıkan Jamppi'nin üzerine gitti.
Vallahi şunu yapıyor.
Right click attı. Hem de uzak mesafe, yani orta mesafe neredeyse.
Evet evet. Biraz şanslı.
Ee, iyi bir vuruş ve entry'sini buldu.
Mükemmel bir entry oyuncusu ya.
B'de bitirecek şimdi round'u.
Garanti alıyor yani.
Buraya yerleştiler. Hatta çok geriden başlayacak R T K. Kankan'ın burada olma ihtimali pek düşünmeyebilirler. Zaten onu da bekliyor Safe. Heaven'ı tamamen temizleyecek ki Kankan'dan çok kolay bir vuruş döndü.
Kankan.
Hemen Redgar'ın takası var yalnız. Saat içerisinde Nobody uçarak girdi mekana.
Hoppa, ne yapıyor?
Smoke'tan kill çıkardı.
Nice oğlum Redgar.
Redgar short ile kill alıyor.
Ay sol kes.
Smoggy biraz zorlansa bile spray'de hata yok ve Chicho son kill aldı ve
yedi beş.
yedi beş.
B doğru kullanıldı. Oradaki tuzak hemen Ecel'le beraber alındı ve Safe.
Nice oğlum save.
Bravo.
Nobody üzerinde çok net bir entry buluyor headshot'la birlikte. Link tarafında geriye ittirdi renk tesiri bombasıyla beraber ama Hadong
Güzel damage yedi. Sol kes. Alo.
Sol kes.
Soulcas nereye gidiyor bilmiyorum. Safe bu arada Smoke'tan ilk rakibini yakaladı.
Ah.
İkinci de vurabilir mi diye baktım ama
Abi ya.
Çok bile vurdu.
Kankan cevapta Safe şu an tek başına direndi.
İnanılmaz ya bu zımcık.
Yani ilk düelloda zaten yirmi canı kalmıştı.
Oyunlara bak, havada falan süzülüyor.
Ee, çok bile direndi. Bu arada side kontrolünü yitirdiler. A'dan lurk geliyor Redgar.
Nice oğlum Jamppi.
Bu kill çok kritikti. Jamppi'nin bunu bulması çünkü Redgar'a şimdi zaman aralığı yaratmaya başladı bu kill. Tep'te var. Smoke'un içine biri girdi, diğeri çıktı. Redgar son kill alınca Hadong tek başına kaldı bir ve ikide.
Güzel güzel.
kırk
Helal oğlum.
Ve gelen paranoya zaten
yedi can.
Bravo oğlum.
bu zaman aralığını çok iyi oluşturacak.
Hop yedi yedi.
Redgar.
Tabii yani Edward Gaming için de en büyük sorun Viper'sız bir savunma yapmaya çalışacaklar.
Kırız abi.
Yani son dönemde Lotus'un belki de hani en vazgeçilmez e, ajanı olabilir. Savunma ağırlıklı konuştuğumuzda. Yani oyuna yön veriyor, smoke'larıyla, perdesiyle beraber işte Viper'ini, asit havuzları daralanlar falan çok etkili.
<coughs>
Onsuz bakalım ne kadar iyi savunma yapacaklar.
Bakalım. Ya Split'te de böyle düşündük. Ee, özellikle tabii çift duelist'le savunmalarının
Evet.
Bayağı yavaş oynadı Liquid.
biraz daha zayıf kaldı, kalacağını düşündük kağıt üzerinde ama adına
A'ya gidiyorlar.
Liquid mi iyi hücum yapamadı acaba yoksa
ya Liquid'in bazı roundlarda gerçekten hücumları çok şaşırttı.
Evet, orada kim var? Smoggy var.
Ama onların içerisinde timing yediği ve e, aslında
Smoggy'de ne var? Klasik var.
çok mikro hataların olduğu, alanları çek demek, bir köşeye bakmamak falan gibi sorunlar da herhalde Liquid'in hücumunu tıkadı biraz.
evet, evet.
Hmm, B girmece ama.
Oyun B'ye döndü. Biraz A baskısından sonra. Kamerayla Chicho yedi yüz yirmi p izlemeye devam ediyor.
Lol.
Ama info kısmında çok bir tabii önemli avantajı yok.
Hadong ne yaptı lan?
Bu bir zaten eco round. Ve kill geldikten sonra Hadong kaybedildi. Smoggy'nin on altı canı var. Ufak ufak kapı da açıldı. Baskı arttırmaya çalışıyor. Safe.
Safe ne yapıyor?
Lesini çekti.
Silahım var amına koyayım.
Hemen yardım geliyor Soulcas'ten. Kankan'dan bir Jamppi skoru. Ve Smoggy son kalan oyuncu olarak on altı canla birlikte ki çıkarması bile fazla diyecektim. Soulcas de vurdu.
Bayağı yani çok deep info olduğu için bu perdenin çok bir anlamı yok. Çünkü Ruins tarafından gir çıklara devam ediyor Hadon.
Ya şu eli bir şekilde alamaz mı ya Liquid?
Kankan C'de Smoggy ilerlemeye devam ediyor.
Ha, geldi adam.
Satchel zıplattı Jamppi'yi.
Tam dedik Smoggy iş yapmıyor.
İkili alan Smoggy.
Bu map'te bir tık dedik.
Evet, C'ye doğru bir tane smoke bıraktı Redgar.
on numara oyun oynadı adam. Gitti entry'sini aldı. Jamppi'yi öldürdü hem de.
Yaklaşıyormuş izlenimi vermek için biraz dikkat çekmek için işe de yaramış gibi görünüyor. E D G C'yi üçledi.
O nereye gidiyor kanka?
Buraya bir temizleme çalışacak gibi. Nets hemen bir asit havuzu gönderdi line-up'la.
Aa, bunun üstüne mi gidiyor?
Hadong çıkıyor hemen perde arkasında. Yani Liquid hani double fake'e gidiyor. Bir A baskısı verdim, A'ya doğru gidiyorumu tekrar gösterip oyunu C'de bitirecek.
Oyun se oyunun sesi niye yok la Fero? Var abi.
Bomboş C.
Bir tık sen aç istersen sesi.
Bakalım e, tekrar oraya geri dönene kadar Chicho C'ye girecekler mi?
Çünkü sabahtan beri böyle izliyoruz.
Yalnız site'e böyle yerleşirlerse biraz sıkıntı olur e, E D G için. E T K ultileri, yetenekleri çok fazla yok.
Enes Bilal değişiyor abi yani bir üç ilk bir hafta böyle biraz ağrılı sızılı olabilir ama ondan sonra bir ay bir ay sonra normale dönüyorsun ya.
Ve geçme fırsatı olabilir mi acaba Team Liquid? İyi kaybettikten sonra dört ve beşte bir şansı var ve o şans Redgar Safe ikilisinin almış olduğu killlerle birlikte
Oo, oo.
Ne diyorsun ya?
Bombot'u kırmaya çalışan Nobody bedava skor verdi Safe'e.
Evet.
E çok iyi.
Çok ilginç gerçekten ve dört ve beş başladığı post, post plant'e üç ve bir devam ediyor.
Bonus alındı. Oğlum dur, Smoggy şimdi almasın eli amına koyayım.
Sadece bir oyuncu kaybederken, kaybederken dört kill buldu.
Hii.
Evet, yani yeri belli oldu şimdi.
Allah'tan vuramadı.
Smoggy Satchel'la beraber çıkacak. Silah S L M'de deneyebilir. Çünkü alma şansı kalmadı ve sekiz yedi öne geçiyor Team Liquid. Açıkçası bu yüzden söylemiştim. Yani C site çok dar. İşte elinizde ne bileyim bir Fade'iniz olur, bir Viper'ınız olur. Pataküte girersiniz yani retake oynarken ama Gaming Eco Round'da
Nice oğlum. Sigara içiyorum bu ara ya Alper.
bir şeyler bulabilecek mi?
Hiç de sevmiyorum içerken.
Nets yavaş yavaş A main'den yürüyor.
O kadar kötü bir şey ki sigara içmek. Bok gibi bir şey amına koyayım.
Kanka smoke arkasına yerleşti. Smoke'tan risk alacak ama onu bekleyen rakibi var.
Ne diyorsun ya zımcık? Vurdu.
Oo!
Oo, yine de yine de.
Vurdu vallahi yine de.
Oradan
Yani Raze'in
ha, Raze'in de yeteneği varmış, evet.
Net Jamppi'ye sövüyor.
bir şeyler oldu. E, Smoggy Nate yollamış sanıyorum. Ama yani
Nasıl etkisinde kaldı onu anlamadım ben. Evet, devamında şimdi dört versus dört.
gerçi Şerif vardı Smoggy'nin elinde. Belki hani bir hit gelmiş olabilir en azından.
Evet. Olabilir. Çünkü yani bir iki tane mermi attı gibi gördük biz o hızda hemen.
Hı hı.
Kankan'da.
iki yüz gündür içmiyorum. Ne öksürük kaldı ne başka bir şey.
C'de bitecek.
Abi ne mutlu sana.
C tarafında Chicho'da kamera var ama tabii pozisyonunda kalamadı.
Benim IQOS'umun tütünü gelsin.
Nobody'den bir kill.
Daha içmem ya.
Ancak Redgar tarafından takaslanıyor. Aradaki fark ikiye çıkacak gibi gözüküyor. üç ve iki.
Şimdi sevgili hocam bir sorun var.
Evet, tabii.
Round zaten birazdan bitmek üzere. Bir bakalım. Çok ekstra bir kill çıkmazsa Liquid tarafından kazanılmak üzere. Hadong'un da yeri belli oldu. Parano'yu dodge'ladı zaten Jamppi ve kill aldı.
Nasıl dodge'ladı lan paranoyu?
Bu map'te acaba e, Cypher neden sizce kullanılıyor olabilir?
Ben olsam yemiştim o paranoyu amına koyayım öyle dursam.
Çünkü yine biraz e, Fracture...
Temiz dokuz yedi.
Daha aktif bir site holder. Ee, yani kendi side'ını kendi koruyabilen bir oyuncu. Killjoy biraz daha destek duyan. Bu arada yani daldık
O o o aman gözlerimi kapattım.
Hocam neler oldu?
konuşuyoruz ama
Gözlerimi kapattım ama burada Liquid daha iyi çıkan taraf oldu.
<laughs>
Bu arada Kankan hızlıca arkalamaya doğru gitti.
Adam pushladı.
Tabii artık Jamppi düştüğü için Team Liquid arkaya doğru da bakacaktır. Hatta oraya kesen bir sol kes var yalnız bıçakları biraz hasar verdi. Çıktı, peek'in oldu ama safe'den.
Uf. Save.
Belki operatör yok ama tek mermiyi gönderen bir pozisyon.
Aferin oğlum.
B bomboş. B'de bitirecekler.
Bu iş tamam.
Siz devam edin lütfen hocam.
Yani e, evet, savunmada kendi side'ını kendi
Savunmada en çok neden sizce?
G G.
koruyabilen, kendi side'ında info update'ini, özellikle kamerasını C D tarafında dip gönder gönderip e, yapabilen bir ajan.
Nice.
Ama her şey bir yana ya te
Olduklarını söyleyebiliriz.
Almanya'da çoğu insan dava açıyor. Evet, Almanya'da dava ne oldu ya?
Redgar şöyle bir kamerayı kırma denemesinde duvarlara ismini yazdı.
O ilk dava bir görüşüldü.
Bir fake atacak gibi C'ye tek başına paranoya gönderdi ama buraya girilmeyecek.
Kor- şeyin BioNTech'in yan etkileriyle alakalı.
Amaç B'ye girilmek. Kamera B tarafında zaten. Şimdi Hadong smoke çıkışında Jamppi'ye muazzam bir tek mermi gönderdi Şerif'le birlikte, fakat şimdi renk tesiri
Mahkeme yapılmıştı galiba. Ertelendi mi? Hmm.
Oo,
bombadan
Helal oğlum.
kaçamadı.
kaçamadı ve üzerine Safe.
Ay ay ay.
Vay.
Hop.
Yeteneklerle killer almaya devam ediyor.
Aa, kendisini de öldürdü.
Hoppa!
Smoggy bende de var ama ben de ölürüm dedi.
Hocam kamera var, kamera.
Ve Nets kamerayla beraber oynamaya devam ediyor. Double pick gelecek. Ben çıkarmıyorum bu iğneyi
Nets ne yapıyorsun
Sal artık.
dedi.
kanka?
Ve gelen bir nöron hırsızı bir kafes. Safe'le birlikte Redgar'ın yeri belli.
Eyvah eyvah. Flash geliyor.
Flash geliyor ama Safe
Çok iyi.
Çok güzel.
onu iyi dodge'ladı ve Redgar smoke çıkışından kill alıyor.
Çok güzel oğlum. Bravo on birleri.
Son kill de Safe'den.
Hoppa!
Yalnız Safe'in gerçekten, yani yine aynısını söyleyeceğim. Entry alıyor, round açıyor ve ölmüyor. Yani hayatta kalıyor sürekli, hep doğru köşeler, doğru hamleler, doğru zamanda geri çekilme.
Davayı geri çekmediler, ertelendi.
Nets ikinci oyuncuyu biliyor muydu? Emin değilim ama eğer biliyorsa ve orada kalmayı orada kalma kararı verdiyse bence hatalı bir karar oldu.
Sen de mi bir olmuştun hocam? Evet, ben iki tane BioNTech oldum. Yurt dışı için zorunluydu.
Evet.
Üç olmadım ama.
Yani Safe gerçekten harika oynadı burayı.
İki oldum.
Yani çok etkili ya.
Oldum mu lan üçü? Yok, olmadım ya.
Yani gerçekten etki kelimesinin karşılığı belki de bir düelist oyuncusu olarak.
İki oldum.
Sadece kill değil, sadece taba basmıyorsunuz. Onu da yapıyor. Yanında bir de clutch'larda hayatta kalan düelistlerden bir tanesi. Bu arada Nets büyük risk aldı. Perde arkasına kadar geldi.
Oo, farkında değiller.
Kankan buraya bakmayabilir. Perdeyi indirecek birazdan Nets. Ama timing de oldu bu arada.
Dört olan var, aynen öyle. Çok var.
Şimdi yalnız Safe bu arada B'ye girdi ve timing Kankan'ın lehine oldu.
Aa! Baskı var Heaven'a.
Tabii o kadar hızlı Safe entry bulup girdi ki B'ye. Hemen yardıma gitmek istedi bir
Çık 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 çık, aynen
Bot
yandan Nets.
öyle.
geliyor.
Ve dört versus dörtte hemen bir Boombot'la birlikte Kankan
Güzel. Güzel flash. Oğlum oraya oynayaydın lan safe.
Neler oldu map'te?
uzaklaştırılıyor. İnanılmaz bir kaos var. Ve bir tecrit geldi Jamppi'den. Bu savunmayı biraz daha geri ittirecek ki
Nice lan.
Oy!
Safe! Yine bir skor, yine başrolde, yine round'un anahtarı o.
Tecrit de güzel.
Kankan şimdi biraz zorlandı.
yedi. Nice oğlum, ne yapıyor?
Aa, Kankan.
Şımardı şımardı.
Kankan ne yaptı? <laughs>
Şımardı.
Nobu.
İstedi son kill'i. Dash'le galiba çıkmak istedi ama
Aman.
Evet, evet, evet.
yani o kill'i alması gerekiyordu Dash'le çıkabilmesi için.
Zamanları yok.
iki üç ve on ikiye gidecek eğer bu roundu kaybederse.
Çok güzel.
Üf.
Soulcas'ten iyi bir gir çık var. Smoggy deneyecek. Renk testleri bombası var, onu kullandı. Ama Soulcas gözünü bekletiyor.
Zaman yok.
Gözü de zaten kırarken zamanı kalmamış oldu Smoggy'den ve Team Liquid
Bir de öldü lol.
İlk haritada olduğu gibi e, round vermediler henüz.
Gene be.
Hatırlarsın yani altı altıdan sonra Nobody bu arada Nets'i yakalamış.
Oğlum Liquid'in atağı harbiden sağlammış lan. El vermediler amına koyayım.
E, kapı açılmış. Oradan birkaç oyuncu içeri giriyorlar.
Şu B'yi çok iyi oynuyorlar ya.
Redgar yalnız C-Link'te Hadong'u yakaladı.
C'ye döndüler. Taktiğe bakar mısın? B'den C'ye.
B'den C'ye.
Oo, yani taraflar değişti gibi oldu şu an için. Safe geldi.
Ay ay ay.
Belki de en kritik killlerden biri.
Nobody
Artık avantaj Team Liquid'e
el kol
Ultisi de var.
geçti.
tutmuyor artık.
Pozisyon avantajı tamamen Soulcas'te burada. Oo, çok kötü timing ve Kankan gördü Soulcas'i.
Gördü.
Ama şimdi tekrardan ince bir cross koyunca avantaj Soulcas'te.
Seyf'in ultisi var. İki round önce atmıştı. Yani yine onu çekip bir anda işi bitirebilir ki ultiyi çekti.
İnanılmaz harbiden iki roundda.
Yakın mesafe kim attı göremedik ama
Nereye attın amına koyayım?
Boş.
Kankan Safe tarafından takaslanıyor. Smoggy bir kill daha aldı.
Safe.
Tek başına Safe kaldı ve
Of.
Oo, Smoggy.
Smoggy. Müthiş bir headshot.
Of of of.
İkinci yarıdaki ilk roundu.
Evet.
Ne kadar?
Evet. sekiz sıfıra bitirebilirlerdi bir de yani. Hani deminki round da oldukça aslında yakında bitirmek adına.
Evet.
Kankan bir tane merdiven çıkışına doğru işaret attı takım arkadaşlarına. Ve kapıdan bu arada Kankan agresif deneyecek mi acaba? Kapı açılışına kadar bekleyecek gibi duruyor.
Vazgeçti.
Tek başına onu bıraktılar A'yı.
Neyse satmayayım dedi ya.
Tabii C'yi temizleyen de bir Nobody var. Kuma kadar geldi. Orada hiçbir aksiyon olmayınca. Taktiğin C olmadığı belli. O yüzden A iki B iki gibi bir taktik deniyor savunmada. Edward Gaming.
Viper'ı bu arada yerleştirdiler.
Evet, oradan B-Link'e dönüş için çok kuvvetli bir açısı var e, Nets'in ki Viper'in zaten site'e girip açtıkları anda round'u bitirebilir.
on beş Temmuz Mende. Mendicim yirmi yedinci ayın kutlu olsun. Hoş geldin. Çok sağ ol.
Şimdi C'ye de biraz baskı verdiler.
Kamera duyuyor bu arada. Hemen üzerinde kamera var Nets'in.
Evet, evet. Paranoya da kullanıldı bu arada C tarafına çok ciddi bir yetenek e, havuzu kullanılıyor ama yani buradan birazdan e, Nobody'nin flash geldiğinde kullanabilirler. Kapı açıldı.
Hoppa
Kankan burayı deneyecek.
Oo, harika oynadı.
hoppa.
Harika oynadı.
Kontrol etmiyorlar Kankan'ı. İki tane kill, Soulcas ve Safe düştüler.
Ya arkadan Seyf'in ölmesi.
B-Link içerisinde iki tane oyuncu. Kankan burayı devam etmek, yürümek istiyor.
Gidiyor.
Arkasına doğru bir tane zehir havuzu bırakıldı.
Ne oluyor lan?
İki tane kill yalnız. Oo, Yampi bunu vursa iki ve ikiye kadar gelecekti. Spike yerde. Ve Redgar'ın bu roundu kazanma ihtimali yok
on saniye.
Sıfır.
gibi gözüküyor. Zaten kurması lazım. Ona da izin vermeyecekler.
Uh.
Redgar her ne kadar güzel bir kill çıkarmış olsa da zamanı yok.
Oğlum Nobody.
Smoggy de çok uzaklarda. <laughs> Safe Satchel'la çıkmak istedi. Ee, Smoke üzerine.
Abi zımıcık olsa otuz kere girmişti buraya, öldürmüştü ya.
Yine hala burada iki oyuncu beklemeye devam ediyorlar. Soulcas acaba görebildi mi? Yani nade kalmadı.
Biliyor orada bir ne oldu.
Göz kullanacak sanıyorum. Ee, yapışkan var şu an elinde Soulcas'in. Evet, buraya tekrardan baskı geldiğini gördük.
Evet, Nets de bayağı etkisiz Liquid tarafından.
Gördüğünde E D G bu sefer e, bırakmaya karar verdi. Çünkü ya belki de site girişi için kullanılacak birçok yetenek şu an kullanılmış oldu.
Onun da doğru düzgün bir şey yaptığını pek görmedim.
Evet, Seyf'in de altmış bir canı var.
Nets'in ultisi var yani. Bir site alsalar alırlar round'u da.
Round'un devamı için. Takımda bir Skye, bir Sage olmadığı için böyle devam edecek.
B'ye giremediler.
Kankan bu arada inanılmaz bir info da alıyor A main tarafında.
Çok geç aldılar, kırk saniye. Hadi abi, hadi Liquid.
Redgar bu arada yetenek etkisinden hemen kaçtı.
Süre bitti amına koyayım ya.
Soulcas bir shoulder peek atarken Kankan'ı görüyor. Kankan da kalabalığı fark edeceği için hemen geri çekiyor. Tabii yani bir yerde Fade'i görüyorsanız büyük ihtimalle o takımla birlikte bir yere gidiyor demektir.
Güzel Sky'ı çektiler öbür tarafa.
O yüzden risk almadı hiç. Fakat oyun C'ye döndü.
Yok ya, bu el gitti kanka.
C side'da iki savunma çakılı Chicho ile beraber Nobody. Şimdi Seçil'la oradaki tekler temizlenmeye çalışıyor yakın mesafede. Nobody site içerisinde nereye bakacağını şaşırdı. Nobody'den gelen ilk kill var.
Oo Chicho.
Chicho line-up'ı attı. Yampi'nin taret takası var belki. Yampi bir tane daha vuruyor ama devamı zor.
Yampi.
Canı da kalmadı artık.
Püh.
sekiz saniye var. Ve hani döne döne A'ya mı gitsem, C'ye mi gitsem, A'ya mı gitsem, C'ye mi gitsem sonucunda bir mağlubi oynuyor.
Paralar da çok az. Nets alamıyor. Safe alamıyor.
Biraz buraya geri ittirmek isteyebilir Liquid. Zaten birkaç ses de yaptılar. Kaplanı kırarken safe'i buraya bıraktılar.
Saat kaç oldu? Ananı sikeyim. Saat on bir buçuk mu kanka?
Round'da bir dakika barajının altına düştük.
İsteyenler geldi.
Holy fuck man.
Bu kırık mı? Hayır, kapı kırık değil. Bu yüzden iz sürenlerin birçoğu buralarda ve iz sürenler kapıyı kendi kırdı.
Evet, arkasında olduğu infosu alındı şimdi Liquid'den. Bakalım Liquid burayı değiştirecek mi?
Tabii oyun geriye dönebilir ve B önüne doğru hem bir smoke.
Bir göz ve fake smoke geldi.
Evet. Yani bu iki tane oyuncu şu an e, C'ye doğru çekiyor.
on sekiz on sekiz olduğunu düşünsene maçın.
Tecrit.
Demiş olduğun o tecrit şimdi gelecek.
Yani bir yandan sarar aslında da öyle bir maç izlemek.
C önüne bir molly açıldı.
Ama bir yandan da yorucu.
Bu arada side'a atmak istiyorlar ama kontrol etmediler tam olarak. Smoggy Heaven'dan yardım getirdi. Yaşamaya devam ediyor Kankan.
Nets ulti açtı.
Oo, yine açıldı.
Ulti şimdi gelecek ama bakmaları gereken oyuncu sayısı çok fazla ve içeri girdi.
Abi Guardian'la nasıl olacak ya?
Çoktan geliyor Nobody. Çok dikkatsizler ve çok riskli bir hücum bu.
Ah!
Soulcas olaydan çok uzak. Vuramayacak bile. Ve on iki on bire doğru gidiyor Edward Gaming.
Amını sikeyim, öyle bug mı olur?
E onları düşündüğümüzde tabii ki de
Hayatı buglarım o zaman amına koyayım ya.
Hoppa, ne oluyor?
romantik bir hikaye yani Edward Gaming'in bu yaptıkları.
Gider iddia oynarım amına koyayım.
Smoggy ultiyi açtı. Kaçıyorlar. Base'e kadar gitti. Yetişebilecek mi diye bakıyorum.
İlerliyor mu? Yok.
Yok, atamadı ama bu arada B'den de baskı var.
Salladı.
Bu çok önemliydi.
Oo. Kıskaç var. Kıskaç.
Jilet Samo ne yapıyorsun?
Kankan kill aldı ama istediği iş olan taraf şu
Oğlum ne oluyor lan?
Spike yok.
an Team Liquid
Bak round'u
Ah!
üç ve ikiydi ama Redgar!
kaçırdım. iki ve iki.
Yapma
Spike
Oğlum ne olur bitirin ya.
Redgar!
sıkıştı buraya yalnız. Kankan double pick gelecek.
Sayf vur
Gelsin o
Şimdi beşiyle
şunu.
double pick artık.
beraber kaçtı. altmış üç can oraya doğru bir tane de.
Bir can oğlum, bir
Oo, geliyor
Ona
can adam
vurdu.
rağmen, ona
vuruyor hala adam ya.
C'de olduğunu biliyor.
rağmen.
C'de olduğunu biliyor. Chicho bu kadar erken beklemeyebilir ama Chicho tabii ne kadar koştuğunu bilmediği için
Sol kes ne olur kanka. Trap.
Tuzak da var.
o orbu alması lazım. Ulti için diyeceğim ama tabii
Bence hiç niyetli değil ya. Alan kontrolü daha çok önemsiyor.
Verdi.
evet evet.
Rampa tarafında boş olduğunu gördü.
Hiç bilmiyor, infosu yok.
Site içerisinde kurdu. Tabii şu an Heaven'a da çıkabilir.
Nereye gidecek? Oğlum ağaca gideydin lan.
Eğer çabuk olursa rampada da oynayabilir. Geri de dönebilir.
Sanırım ipe doğru gidecek.
Tabii.
Hayır, rampada kalmayı tercih etti. Yani büyük risk bu arada. Çok dar bir alan orası.
Orba alması da bir tercihti bu arada. Yani almaması bir hata da
Evet.
Drop'a attı kendini.
değil tabii ki. Ee, tekrar söylemiş olalım. Chicho'nun
Oo, Heaven'a çıktığını düşünüyor ama bu çok zaman kaybettirecek.
E bu adam buradan gelirse
bakalım ne kadar ilerleyecek burada.
biraz, biraz ses açacağım.
Chicho takımının kaderi ona bakıyor.
Yalnız yukarıdan vurabilir. Hiç bakmıyor. Soulcas hiç bakmıyor.
Chicho tamamen riske etti.
Vuracak abi.
Seyirci ele verme seyirci.
Ah!
Chicho es geçti.
G G.
Pite doğru gidecek ama Soulcas maçı
G G bakmadı abi.
Soulcas!
bitirdi. Team